Bol çiçekli günlerden merhabalar. Çiçek kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlerin evine orkidelerimle ziyaret ettim. Evet, bugün sulama zamanları geldi ve sularken değişik bir kür hazırlamak istedim. Orkidelerimizi besleyecek, vitamin verecek, çiçeklerini daha canlı, uzun süreli böyle dalında tutması için bir kürümüz var. Hem evdeki malzemelerimizi kullanmış olacağız hem de orkidelerimize muhteşem bir kür, yani mucizevi bir kür hazırlamış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi daha hala çiçek çıkartmak için dalları şöyle ucunda da var, göstermek istiyorum. Bu şekilde daha büyümeye devam ediyor. Biz tabii bunlara takviye besin vererekten bu şekilde bol çiçekli hale getiriyoruz. Yani ne demişler, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye bizler de bu şekilde bitkilerimize bakıyoruz. Değişik evdeki malzemelerimizle kürler hazırlıyoruz. Tabii bunların dışarıda hazır olan besin takviyeleri de satılıyor ama biz hem evlerimizdeki atıklarımızı değerlendirmiş oluyoruz hem de bütçemizi çok yormadan çiçek bakımlarını yapıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çift dal vermişti bu. Daha önceki videomda da var. Ve bayağıdır da çiçeklerini açmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi çiçeklerinde de solma yok. Gayet sağlıklı. Şöyle göstereyim. Bunda da çiçek tomurcuklarını oluşturmaya devam ediyor. Evet, bu orkidemde daldan hatırlarsanız dalından çoğaltmıştık. Bu şekilde dalına işlemler yapmıştık. Ve daldan ben keiki çıkmasını istemiştim ama tekrardan orkide dalı, çiçek dalı verdi. Hatta bir dal daha verdi. Çiçek dalı şöyle, o da tomurcuklanmaya başladı. Göstereyim. Bir de arkadaşlar şurada üçüncü yaptığımız boğumda da keiki verdi. Yani iki çiçek dalı bir keikim oluştu bir dalda. Şöyle orkidemin kendini de göstereyim. Bu şekilde mecburen bu yana yattığı için de kırmamak için bu şekilde devam etti. Şöyle çiçeğini göstermek istiyorum. Hatta şu bölgeye geçeyim. Evet, çiçeği de bu şekilde açmaya başladı. Şöyle de tomurcuklarını da göstereyim arkadaşlar. Bayağı iri bir orkide çiçeği bu. Şöyle Evet, bu da açtı. Dediğim gibi ikinci dal da açmaya devam ediyor. Şöyle tomurcuk vermeye başladı. Ve üçüncü boğumumuz keiki'ye dönüştü. Evet, bu orkidemizi bugün sulama vakti geldi artık. Buradaki köklerimiz artık boz renge dönüştü. O yüzden sulama zamanının geldiğini de anlıyoruz. Bu da iki dal varken arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu bir dal çiçeği açmıştı, solmuştu. Şu ikinci dalımız, üçüncü dalımızı da, çiçek dalımızı da bu şekilde verdi ve gördüğünüz gibi tomurcuklanmaya başladı. Bu da açacak. Çok sürmüyor zaten arkadaşlar, tomurcuk verdikten sonra kısa sürede açmaya başlıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada da dal mı geliyor, keiki mi geliyor bilemiyorum. Şurada bir gödelme oluştu. Hemen şuraya netleştireyim. Evet, şurada bir göderme oldu. Gördüğünüz gibi artık keiki mi olacak, dal mı gelecek? İlerleyen zamanlarda bunu da takip edeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Şöyle bu orkidemizde şu hava kökleri yeni çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet sağlıklı bir şekilde olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle yeni yeni kökler çıktı. Hava kökü verdi. Üçüncü bir dalı verdi. Çok şükür. Hani gayet sağlıklı. Yaprakları şöyle sert sert verdi. Bu şekilde. Şu komşumundu. Bu da ölmek üzereydi. Bunu bulaşık deterjanıyla hijyen yaptım arkadaşlar. Ve tekrardan iyice duruladıktan sonra ekim işlemini yaptım. Ve şu yaprağı yeni çıkarttı. Evet, görüyorsunuz buradaki yaprağını da yaprağını verdi ve kök de arkadaşlar şöyle baktığınız zaman köklenme de meydana geldi. Bu da hızlı bir şekilde büyüyecek inşallah. Ve arkadaşıma tekrardan geri vereceğim. Evet, şimdi bu güzelliklere bir kür hazırlayacağız birlikte. Hadi o zaman mutfağımıza gidelim. Kürümüzü hazırlayıp orkidelerimize ikram edelim. Evet, kürümüz mutfaktaki atıklarımızdan hazırlayacağız arkadaşlar. Bu bizim sabah kahvaltı için soymuş olduğum patates kabuklarımız. Şimdi bu kabuklarımızı şöyle benim haşlamalarda kullandığım bir tencerem var. Şöyle içerisine kabuklarımızı koyacağız.
Evet, bütün kabuklarımızı koyduktan sonra şöyle tenceremizi ağzına kadar su dolduracağım. Bu şekilde ve kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde ocağımı açtım ve kaynamaya bıraktım. Kaynayınca arkadaşlar bunun soğumasını bekleyeceğiz. Bu şekilde orkidemizin gübresi hazırlanmış olacak. Evet, bu şekilde patateslerimiz bir 5-6 dakika kadar kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Orkidelerimizi mutfağımıza taşıdım. Bu şekilde mutfakta yarım saat boyunca yapmış olduğumuz kürde bekleteceğim. Evet, şimdi benim her zaman kullanmış olduğum orkide sulamak için kullanmış olduğum kabım var. Evet, şöyle bir kap, hemen hemen hepsi de sığıyor. Bir seferde sulamam için bana yeterli bir kap. Şimdi haşlamış olduğum patates sularını süzeceğiz. Şöyle bir süzgeç yardımıyla bütün patateslerimi süzgeçten geçireceğim. Evet, bu şekilde bütün patates suyumu ben süzdüm ve bu suyu seyrelteceğiz. Yani dinlenmiş su dolduracağız orkidelerimizin tam üzerine gelene kadar. Evet, bayağı bir su doldurdum. Yani patates suyumuzu seyreltmiş oldum. Şimdi orkidelerimi sırayla yerleştireceğim. Ve yarım saat boyunca bu şekilde sulanacaklar. Normalde sulama işlemimizi de bu şekilde yapıyoruz. Hani normal bir suyla bile sulama işlemi bu şekilde oluyor. Şöyle şu biraz dalbacak gitti arkadaşlar, bu sonradan olduğu için. Bunu şöyle kenardan koymak istiyorum. Hatta önce şuradakini yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hepsi yaprak, çiçek, tomurcuk verdiler. Şöyle zarar da vermek istemiyorum. Dikkatli bir şekilde hepsini sulama kabımıza yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdim.
Şu küçük olanı da ortaya bir yere koyacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde yarım saat boyunca iyice sulanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra süzeceğiz. Süzdükten sonra da orkidelerimizin nerede bakıyorsak normal alıştığı ortama geri götüreceğiz. Evet, yarım saat boyunca dinlenmesi için bırakıyorum. Evet, bu şekilde hepsini yerleştirdim ve yarım saat boyunca bekledi. Şimdi bu orkidelerimizi sudan çıkartacağım ve iyice süzüldüklerinden emin olduktan sonra yerlerine yerleştireceğim arkadaşlar. Bugün de sizlere değişik bir kür tarifi verdim. Dediğim gibi ben her sulamamda farklı kürler hazırlayıp veriyorum ve dal, yaprak çıkartmasına, yeni kök vermesine çok çok da yardımcı oluyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Gayet sağlıklılar. Evet sevgili takipçilerim, bu videoyla ilk defa kanalımı ziyaret ediyorsanız destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Yeni bol çiçekli günlerde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.